Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir pop it takas challenge yapıyoruz. Ama öncekinden birazcık farklı bir pop it tak- takas challenge. Başka eşyalar da olacak. Çok farklı olacak. O yüzden lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin.
Evet.
Evet, şimdi taş kağıt makas yapacağız Aras. Bu arada konuğum Aras var. Onun kanalına gidip abone olun. Kanalının adı YouTube Kralı arkadaşlar. Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kıt kıt kıt.
<laughs> Evet, şimdi Aras.
Ee, karşılığında ben sana bunu vereceğim.
Oha. <laughs> Dur şunu şuraya koyalım. Ben de sana ne versem? Ee, sana ne versem ben doğrusu? Sana çok değer verdiğim çilek kokulu masallarım.
Çok.
Evet arkadaşlar. Çilek kokulu masalları <laughs> koydum. Kabul mü ediyorsun? Ben hayır diyorum. Hayır, o benim. O benim, o benim, o benim.
Bu da benim.
Canım çilek kokulu masallarım. Allah'ım, ben bunu çok seviyorum. Evet, şimdi sen erkeğe git. Ben bir şey koyacağım.
Ben koyacağım.
Hayır, ben koyacağım. Az önce sen koydun.
Ha.
Arkadaşlar buna inanamayacak.
Yarası. Gördüm gördüm gördüm.
Dının, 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 dının. Hadi bak.
Ama içi boş değil mi?
Hayır, boş değil. Hadi bakalım. <laughs> Hadi, hadi. Hadi.
Ben onun karşılığına değerli ve değerli telefonumu veriyorum.
<laughs> Evet. Şey, e, bu arada eğer istemezsen başka bir şey de verebilirsin.
Evet diyorum ben.
<laughs>
Neyse güzeldi. Kutu benim oldu. <laughs> Kafama şimdi takacağım bunu.
Aras'ın telefonunu aldık.
Oyunlarıma bakma ama ha.
Tabii ki de. Evet, evet arkadaşlar. Aras'cığım koy bakalım.
Ee, ben koyuyorum. Değerli mi değerli? Bütün burada yazılarım var.
Tamam tamam, onları gösterme. Onları başka videoda. Şimdi sana onun karşılığında ne versem? Ee, bak bak bak, inanmayacaksın bak. Pringles! <laughs> Arttır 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 arttır.
O zaman ne koysam?
Arttır. Arttır. Pringles'ı çok seviyor Aras. Kabul. Kabul.
Arkadaşlarım, bu defteri okuyorum diye sizlere harika bir şey yapacağım.
Oo.
Sizlere harika bir video yapacağım.
Evet.
Allah aşkına onun içinde üç dört tane var. O üç dört taneyi ne yapacağım? İşte arkadaşlar Pringles aşk.
Yiyeceğim. O ne ya?
<laughs> Arkadaşlar Ece Aras'cığım bir saniye.
Dur bir.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi de ben bir şey koyacağım. Sana ne koyacağım? Bak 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 bak. Dun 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 dun.
Yine ne getireceğim?
Dırırırırın.
Ya.
LOL Surprise Sticker.
Ya ben kız mıyım?
Hadi bakalım bir şey verecek misin? Ne vereceksin?
Bunun karşılığına, karşılığına sana bunu veriyorum.
Ne? Anne bakabilir miyim? Göster.
Dur bir.
Göster.
<laughs>
Allah seni bildiği gibi yapsın. Hayır.
Bunu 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 mu?
Arkadaşlar ben bunu verir miyim? Hayır.
O zaman ben bir şey koyuyorum.
Evet. Şimdi sen koy bir şey. Hadi bakalım.
En güzel hamur oyunu.
Dının, dını, dını, dını. Evet. Ee, sana bunu mu versem? Bu arada kandırmıyorum bu arada. İçini açıp göstereyim. Arkadaşlar e, maalesef kulaklığım ayrı bir yere gitmiş. Arkadaşlar buna eğer çok değerli, çok hoşuma gidecek bir şey verirse harbiden vereceğim.
<laughs>
Harbi. Kabul mü ediyorsun? Ben arttır diyorum.
Devam.
İstediğim bir şey ver.
Sisters şarkı. Ondan sonra
Danan, dana, na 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 nan.
yuh. <laughs>
Eee, kabul ediyorum. <laughs> Woohoo! Hoşça kal.
Çok seviyorum.
Aras'a çok sevdiği kutuyu verdim. Gerçekten çok seviyordu arkadaşlar.
Evet.
Ve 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 bu kadar güzel şeylerim oldu.
Değerli mi değerli bir şey veriyorum size.
Ver bakalım.
Aha. Abalon topu.
Wow! Ben de sana. Dının, dana, da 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 dının.
Abalon topu geliyor.
Kırmızı kapı.
Kabul.
Beyaz daha güzel bence. Wow! Tamam hadi bakalım.
Ee, ben vereceğim.
Şimdi sana dur ben verebilir miyim? Harika çizim şeyini veriyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Markası Roll Set. Buradan annem getirdi. Bakar mısınız? Milyonca sanırım bu milyon mu ne? Çok güzel desenleri var. Gerçekten buna alın diyorum. Arkadaşlar bakın e, mesela Koyuyorsunuz ya, içindekini de göstereyim isterseniz. İçindeki de bu şekilde arkadaşlar.
Evet, böyle dönüyor.
Evet, böyle kalemler şey olunca bakın böyle böyle dönüyor. Ama böyle eline kaleme böyle yapınca arkadaşlar dönüyor. Vallahi şu yuvarlakla yapınca falan çok güzel desenler çıkıyor. Kesinlikle öneriyorum. Evet. Ne koyacaksın? Ah, kutusuna koyayım. <laughs> Eğer istersen.
Aa, eski bir şeyler.
Neyse. Hadi bakalım. Hop hop.
Sana karşılığında parfüm veriyor.
Koy bakalım, koy bakalım, koy bakalım.
Ve de karşılığında.
Evet, başka ne var? Başka ne? Oha!
Ama bunu vermeyeceğim.
Aa, hadi bakalım.
Bölümün en sonlarında vereceğim.
Tamam. İşte arkadaşlar şunun kokusunu bir koklayayım ne olur.
Anam. Ben de koklayabilir miyim?
Ay arkadaş bir saniye. Arkadaşlar bu acayip iyi bir şey. Dur kapağını da şöyle koyayım. O yüzden kesinlikle kabul ediyorum.
Dur dur şunu kap.
Aa, pardon pardon. Heh, tamam hadi bakalım.
Niye?
Tamam hadi bakalım. Hadi. Ah, hadi hadi. Ay ay kusura bakma tamam pardon pardon. Ay tik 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 tik. Al al git sana.
<laughs>
Woohoo.
Kolonya ben koyacağım.
Tamam. Demek kolay ya.
Hem de çok mis kokuyor.
Ne versem ne versem. Sana hayır abone topu değil. Ee, ne versem? Bir tane popit vereyim mi?
Ver.
Bakayım bakayım bakayım. Ne verebilirim?
Kolonyadan sıkılıyorum.
Ee, onun karşılığında şu popit bu arada kötü arkadaşlar. Aramızda kalsın. Ee, onu ve bakar mısınız şuna Aras yazılı Aras yazılı bir kalem veriyorum. Hadi bakalım. Kabul ediyor musun? Ben kabul ediyorum.
Ben de kabul ediyorum. Birazcık kolonyadan sürün kısım ellerimi.
Bu arada arkadaşlar bir Manavgat diye bir yerde yangın var. Yani inşallah geçer arkadaşlar. Evet Aras'cığım, ben bu arada aşırı fazla şeyler getirmişim.
Benimki çok azal.
Bir saniye şimdi ben sana dın dın dere dere dere.
Kolonya mı?
Harika şampuan veriyorum.
Vay.
Ne vereceksin?
Karşılığında, karşılığında,
Bakar mısınız şu kutunun güzelliğine? Şöyle açılıyor bu arada.
karşılığında. Dın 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 dın.
Oo, maviş mi?
Evet.
Kabul ediyorum.
<laughs>
Uf, bu ne kadar karlı bir teklifti. Evet. Aras'cığım ben bir tane daha bir şey koyabilir miyim?
Kay.
Şimdi sana bak bak bak.
Bölümün sonuna geldik mi yavaştan?
<laughs> Çok az kaldı. Şimdi sana bu güzel mangalayı veriyorum. Arkadaşlar biraz da bu arada pop it olarak yapacağız. Hadi bakalım sen bana ne vereceksin? Woohoo!
Dıdın dıdın dıdın.
Ben o kremi çok seviyorum.
Bakın.
Aşırı iyi kokuyor. Bence çok güzel. Iconem markalı harika nemlendirici.
Kokla.
Of çok güzel ya. Aşırı güzel.
<laughs>
Hindistan cevizi kokuyor. O yüzden ben kabul ediyorum.
Dının.
Hadi, hadi ne olur ne olur ne olur.
<laughs>
Yaşasın. Dın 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 dın. Hadi bakalım sen koy bir şey.
Koyayım mı?
Evet.
Koyayım mı?
Aha.
Bunun içinde dolu.
Den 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 na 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 na. Çarpı çarpı çarpı. Hadi bakalım. Ya da ben koyayım istersen.
Ha, ben koyayım.
Veya popit koy. Popit, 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 popit.
Pop, popitim yok ki.
Popitin nasıl yok?
Bir tane var.
Diğer popitlerini getir.
Ya popitlerim hepsi sende valla.
Evet popit ver. Popit, popit, popit. Popit, popite karşılık sana.
Terlik mi?
<laughs> Çok şeker minnoş mu minnoş. Arttırma.
Hayır.
Arttırma çarpımı arttırabilirim.
Çarp. Çarpı.
Arttırabilirim.
Çarpı.
Okey.
Hayır ya, yanlış yanlış evet.
Kabul mü ediyorsun?
Evet. Yanlışa bastım ya.
Tamam tamam. Oh my god.
Güzel mi güzel?
Bir saniyeciğim Aras. Birazcık şunu patlatabilir miyim?
Ben de patlatacağım ya. Bu, bu arada bazısının popiti.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bak.
Aras'cığım sesler karışmasın.
Ya, kim dızlıyor?
Ay. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, sinekler dız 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 diye kulağımızın dibinde dızlıyor.
<laughs>
Yani Sivas'a gelirseniz sineklere önlemli gelin derim. Bomba bir şey geliyor. Bomba bir şey. Bomba bir şey geliyor.
Dur şuna patlayayım.
Bu arada bu benim popitim ama popit de arasın.
Ama oyunda.
Haydi. Şimdi
<gasps> Telefon.
kendi telefonumu veriyorum.
Evet. Sana.
Arttır, arttır.
Aha bak kulaklığı.
Tamam. Arttır, arttır.
Bu.
Arttır sevmediğim popito. En kötü popit verme, arttır. Arttır bak. Evet, evet arttır. Tamam biraz daha arttır. Bu telefon Aras, bu telefon. Bu telefon.
Ve bu.
Onda çok az var. Arttır.
Bunu ve bunu.
O boş kutu hayır.
Doğru. Ee, ben sana abone olayım.
Hadi. Ya Aras çizim şeyini var. Hadi çizim şeyi. Çizim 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 çizim.
<laughs> Şifren ne bu arada?
Oh my god. Bu arada söyleyemem. Arkadaşlar Aras'ın telefonunu aldım. Ondaki oyunlar daha çok. Yani onda falan daha gelişmiş. O yüzden çok güzel. Şimdi ben sana son bir şey vereceğim. Son ve öz. Bunu, bunu en sona bırakmak istedim.
Çok güzel.
Bunu. Denen. Para var arkadaşlar.
Benim paramı da almış. Şuraya bak.
<laughs> kırk lira var arkadaşlar. Tabii kırk lira çok da para değil ama yine de para.
Hadi.
Bakar mısınız?
Ben bunun karşılığını.
Bir de krem var. Hadi bakalım.
Dönün, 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 dönün.
Allah aşkına arttır arttır. Para az bir şey değil. Oha yavaş.
<laughs>
Uçuruyor. Allah Allah. Hadi arttır. Arttır çabuk. Çabuk arttır.
Ha balon.
Arttır çabuk arttır.
Poppy.
Arttır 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 arttır. Tamam arttır. Son bir şey daha. Son bir şey, son bir şey. Evet tamam tamam. Kabulüm kabulüm kabulüm.
Yeah, paralar benim oldu.
Oh yeah.
Oynamış gıdımış gıdım.
Arkadaşlar bunun fiyatı en az on iki lira arkadaşlar. Harbiden bu çok pahalı.
Oynamış gıdımış gıdım.
Nedense bizim aldığımız yerde harbiden çok pahalı oluyor.
Oynamış gıdımış gıdım.
Evet arkadaşlar.
En sona gelelim.
Oyunumuzun sonuna geldik. Bakar mısınız, ben bu kadar şey aldım. Tabii ki de Aras kârsız. Ben, ben, ben aşırı kârlıyım. Arkadaşlar bugün sizlere harika farklı bir pop it videosu yapmak istedik değil mi Aras?
Evet.
Bunlar da Aras'tan <laughs> kalanlar. Benim telefonum ona geçti.
<laughs> Nasıl bu arada telefonun şifresi ne?
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Söyleyemem. Arkadaşlar bir saniye Aras'cığım. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Aras'ın kanalına da aşağıdan abone olun. <laughs> Yani aşağıdan diyorum ama adı YouTube Kralı. Ee, gidip abone olabilirsiniz. Ee, baş belası sinek geldi. Ee, arkadaşlar hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.